Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben Burak.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız Burak?
Bugün Körfez'de açılan belediyenin balık ekmekçisine gideceğiz. Balık ekmek yiyeceğiz.
Evet, bir belediye açmış, bir uğrayalım dedik.
Uğrayalım, bir tadım testi yapalım.
Şurada sırada yok gibi, bakalım yavaştan gidelim. Hadi. Arkadaşlar yemeden önce bir insanların görüşünü soralım dedik. Haklı mıyım Burak?
Doğrudur. Bir insanlar ne düşünüyor burada? Tavsiye ediyorlar mı? Beğendiler mi? Önce bir onları öğrenelim.
Evet.
Ondan sonra yemeğe geçelim. Balık ekmek hakkında ne düşünüyorsunuz?
Balık ekmek güzel, gerçekten ihtiyacı varmış buranın, öyle düşünüyoruz. Fakat balığın ekmekte biraz sıkıntı gördük sanki. Ekmek hamur gibiydi biraz. Tek sıkıntı orada, başka yok yani.
Biraz daha taze olsa daha iyi olurdu.
Hem taze olsa hem de normal ekmekte
Evet.
Odun ekmeği yani.
yapılsa çok daha iyi olur yani.
Doğru, haklısınız. Ekmekten herkes muzdarip, değişirse 10 numara olur. Onun içine gayet güzel.
Şey güzel.
Evet.
Bir de şey, şu tuvaletleri çoğaltmalar lazım.
Değil mi? Doğru.
Evet,
<laughs> Doğru abi.
<laughs> Masalar.
tuvalet tek kişi.
Haklısın abi.
Ya o kadar kişi tuvalet yeter mi? Bir tane.
Kalabalık bir de burası. Fazla fazla sıra oluyor.
Evet, ekmek halk ekmeği değil de normal ekmek olursa daha çok mutlu oluruz.
Bir de belediye başkanı seslenin de şuraları temizlesin.
İnşallah düzelecek.
Belediye başkanım şuraları bir de <laughs> denizi bir de müsilajı temizlersek.
Biraz daha silkeledim mi kokacak burası.
Doğru diyorsun abi. Evet.
Ama güzel bir ortam olmuş gerçekten.
Ama şey olur,
Beğendik.
Evet.
Hoş.
aile oturup yemeğini, her şeyini yiyebilir.
Öyle. Teşekkürler.
Evet.
Çek baba.
Öncelikle afiyet olsun. Balık ekmek hakkında ne düşünüyorsunuz?
10 numara bir şey ya gerçekten. Ben Elazığ'dan geldim, Elazığlıyım. Samsun'un gerçekten balık ekmeği çok güzelmiş.
Teşekkürler. Peki ortamdan, dizayndan, sıradan, kalabalıktan şikayetçi misiniz yoksa gayet okey mi?
Çok kalabalık. Çok kalabalık yoktu. Biraz bekledik, 5 dakika bekledik. Çok doğal bir ortam. Açık bir ortam, ferah bir ortam. Çok beğendim.
Eksiğini gördüğünüz kısımlar var mı acaba?
Yok, eksiğini gördüğüm bir kısım yok. Daha fazla oturma yeri olabilir alanlarda. Güzel.
Teşekkürler. Hoş geldiniz Elazığ'dan tekrardan.
Teşekkürler, iyi günler.
Afiyet olsun. İyi günler. Abi hangi balık bu? Uskumru. Çok sıra oluyor mu abi burada? Genelde yani yoğunluk oluyor değil mi?
Evet.
Anladım. Kolay. Öyle mi? <laughs> Doğrudur abi.
Evet arkadaşlar, balık ekmeklerimiz geldi. Şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir balık ekmeğimiz, uskumrumuz.
Abi bu arada parasına göre gayet okey.
Yani 120 lira arkadaşlar.
Yeterince doyurucu olacağını düşünüyorum. Bu arada sabah 10.30'dan akşam 10.30'a kadar açıkmış <coughs> gün içinde. Hafta sonu sormadım bak, hafta sonu sormayı unuttum ama belediyenin olduğu için belki hafta sonu açık değildir.
Hafta sonu sormadık. Ekmeği biraz bayat gibi. Açık söyleyeyim, belediyenin de olsa bile.
Ekmeği evet biraz bayat gibi ama yumuşak gene yani, şey değil, sert değil.
Yani tadalım mı artık, çok mu konuştuk?
Tadalım tamam, benim canım çekti.
Evet arkadaşlar, tadıma geçelim.
Oo.
Ben şunu söyleyeyim. Balık ekmek deyince sesi de yok ama. Ben lavaşta daha çok seviyorum. <laughs> İşte orada bir 10 lira falan var.
Fire verdik, 10 lira fire verdik.
Lavaş da daha güzel bence. Bunun lavaşını sosluyorlar falan. Ben İstanbul'da geçen Fırat Oktay'la yedim. Fırat abiyle gittik.
Ben lavaşta hiç yemedim biliyor musun?
Bayağı güzel lavaşta sos, baharat, maharat.
Benim ilk ekmek arası balığım bu. Yani bizim yaptığımız yediğimiz ayrı da dışarıda alıp yediğim ilk defa bu. Dışarıda hiç böyle balık ekmek yemişliğim yoktur yani benim. Balık yemişliğim yoktur hatta.
Kötü değil de işte dediğim gibi ben lavaşta daha çok beğendim İstanbul'da yediğimde.
Ama balığı güzel. Balığı gerçekten güzel. Yani bir Karadenizli olarak beğendim açıkçası.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, gömüp geldik. Şimdi sıra balık ekmeği puanlamakta. Evet Burak, 5 üzerinden kaç puan veriyorsun? Nasıl?
5 üzerinden 3 veriyorum. Aslında 2,5 veriyorum.
Allah Allah.
Şöyle buçuğu biraz şeyden kırdım. Ekmeğinden kırdım. Ya da başka mı versem?
Kalan 2. Abi bilmiyorum sen.
<laughs> 2'ye. Ya aslında ortam biraz daha şey olabilir, düzenli olabilirdi. Biraz daha düzenlenebilirdi.
Yani belediyenin olmasına rağmen evet biraz uğraşılmamış.
Yani yemek verilen yere. O anlamda biraz kırdım. Ama aslında 2,5 değil 3,5 vereyim. Parasından dolayı yani yarısını yedim 60 liraya. Gayet kesti beni. Balığı da içindeki balık da güzeldi. Ustamın ellerine sağlık.
Evet.
Onun dışında bir şey yok. 3,5 veriyorum ya. 3,5'ta kararlıyım, tamam.
Arkadaşlar benim puanım 3. Bir puanı <coughs> ekmeğinden kırdım ben. <coughs> Lavaşta daha çok seviyorum. Yani geçen yedim. <laughs> Burası buradaydı. <laughs> Ya lavaşta daha çok beğendim. Böyle soslu, baharatlı, maharatlıydı. Bayağı 10 numaraydı var ya. Böyle bir lezzet yok. Bu da kötü değil. Balığı falan iyi. Bir tek işte ekmeği biraz bayattı, kalındı. Biraz ekmek yedim. Onun dışında gayet güzeldi. Diğer bir puan da işte yani hizmetten mi diyelim, yer zor bulduk bir yarım saat falan.
Sıra da vardı ayrıca.
<laughs> Yer var, evet, yarım saat falan bekledik.
Sıra da vardı.
Onun dışında güzeldi. Benim puanım 3. Ortalamamız 3.25.
3,25. Beni bir ara bu arada dürüme de götür lavaşlıya. Merak ediyorum, dışarıda yemedim hiç.
Lavaşlı'ya da götürelim.
Merak ediyorum.
Burada varsa Samsun'da götüreceğim buraya.
Bildiğiniz yerler varsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı.
Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Hadi gidelim Burak. Görüşürüz.
Şunu da rahat.